Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hava mis. Çok güzel. Bugün yine akşam aklıma geldi arkadaşlar. Şu gördüğünüz çıkıntılar var arkadaşlar. Bu, buralara e, kazma ve kürek getirdim arkadaşlar. Onu e, bildiğiniz mağara tarzında. Aslan ne yapıyorsun oğlum? Al bakalım. Al bakalım oğlum. Al. Sen de al. Aferin size. Ne ne? Ne istiyorsun? Seveceğim bekle. Arkadaşlar e, şu gördüğünüz çıkıntılara e, böyle in, in tarzında, e, mağara tarzında e, oyuklar açacağım. Yani şöyle zaten hayvanlar kendileri yapmış. E, buraları bayağı bir genişleteceğim içeri doğru arkadaşlar. Elimden geldiğince kazma kürek getirdim. Şu yuvalarımıza bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir takipçimin bir tanesi yazdı arkadaşlar, işte yıkılır mı falan diye. Bunların yıkılma ihtimali sıfır arkadaşlar. Yani çok zor. Yani özellikle yıkmaya kalksan yıkılmaz çünkü tüm kiriş, yani duvar ev kirişlerinden arkadaşlar, nasıl söyleyeyim. <laughs> Yani sağlam arkadaşlar. Biz işimize koyulalım arkadaşlar. Günümüzü boşuna harcamayalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle yer tespiti yaptım. Ee, buralar kisli arkadaşlar. Yani sağlam olacak. Hani öyle bir düşmesi falan olmaz. Hatta kardeşim şöyle yakından da çekebilirsin. Getir böyle. Arkadaşlar buralar kisli yani. Alt tarafı şeyi sağlam yani birbirini tutuyor. Buralara devam edeceğiz inşallah. İçeri doğru oyacağız. Arkadaşlar iç tarafına fazla gidemedim. Çünkü e, kis yumuşadı. Yumuşadığı için de e, artık böyle milek olmuş arkadaşlar. Şey etmiyor, eşilmiyor. E, biraz gittim. Biraz da dışarıya çıkıntı verdim arkadaşlar. Etrafını da yine toprağla kapatacağım. Güzel bir şekilde içinde yatacaklar. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de iki tane yuva daha yaptık. Ee, daha doğrusu içeri doğru gidecektim arkadaşlar. Eşilmedi yani. Ben de en sonunda bu şekilde bir şey yapayım dedim. Gayet de sağlam oldu. İki tane burada arkadaşlar. Yaklaştır, içine çekelim. Arkadaşlar böyle eski yastıklardan falan e, içi, üstüne döşedim. Yani çökme olasılığı yok. Üstünü de naylonlarla örttüm. Halı örttüm arkadaşlar. Bu şekilde. Çok da güzel oldu. Üstüne de biraz toprak attım. Biraz daha düzenleme yapacağım arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Bayağı da bir gittiydim içeriye ama fazla da gidilmiyor arkadaşlar. Yani murç bile aldım geldim. İmkanı yok. Gitmiyor. Şöyle biraz da uzaktan alayım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöylece. Üç tane de ileri, ileride yapmıştık arkadaşlar zaten. Ne oldu? İşte beş tane yuvamız oldu. Nasip olursa yine elimizden geldiğince, zamanımız oldukça gelip buralara yuvalarımızı yapacağız arkadaşlar. En azından kışı biraz daha rahat atlatırlar. Şu önlerini biraz daha kapatacağım arkadaşlar. Yani e, rüzgar değmesin diye. Allah'tan burada her şey var arkadaşlar. Çöplük olduğu için halı malı ne ararsanız her şey var. Çok da güzel oldu. Rüzgar da iyi esiyor ama ha.